Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber The Dark Pursuer adında bir korku oyunu oynayacağız. İlk defa oynayacağım arkadaşlar, umarım kazanabiliriz. Yani oyunu bitirebiliriz. Mobil korku oyunları üzerinden böyle seri yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Böyle bulduğum bütün mobil korku oyunlarını çekeceğim kanala inşallah. Find the flashlight and use it to see in the dark. Üstün İngilizcemle herhalde flashlight'ı bulun ve kullanarak karanlıkta görmenizi sağlayın, öyle bir şey diyor. Kaçın veya saklanın. Öyle bir şeyler işte. Neyse, anlamadım. Devam edelim. Uyanıyor muyuz? Bir yerde uyandık. Bu eğilip kalkma. Bu ne? Burada itemlerimiz var. Itemlarımız var. Bir diyelim. Yanındaki de koşmadır büyük ihtimalle. Hemen kullansam mı acaba? Bence kullanmayayım. Hazır bulunsun o. Buraları mı açacağız? Hiçbir şey görünmüyor ki. Neyse, buraya geri döneriz belki. Ne yapmamız gerekiyor acaba şu an? Anahtar lazımmış buraya için. Bu kapı aralık. Fener çıktı içinden. Feneri böyle açabiliyoruz ama bak bataryası da var. O yüzden her zaman açmamamız gerekiyor. Karanlıkta sadece kullanacağız. Ne taraftan gitsem? Buradan mı, buradan mı? Buradan gideceğim en başta. Açalım. Burada garip şeyler yaşanmışa benziyor. Buralar boş ya. Burada da yok bir şey. Bura. Burada boş. E ne yapacağız biz? Buraya bakalım. Aha, anahtar bulduk. Az önce kilitli yer vardı. Orayı açabiliriz. Eğer oranın anahtarıysa tabii. Burası niye bu kadar karanlık? Burada bir şey var. Ee, kağıtta bir numara varmış. Şifre büyük ihtimalle. Işıklar söndü. Ne yapacağım? The monster can your location if you are the darkness. Işığı kapatmam gerekiyor herhalde. Öldük lan. üç. Ne üçü? Aa, öldüğüm yerde doğdum. I need to get out bir şeyler dedi ama. Her neyse. Kilitli kapı vardı, oraya gidelim. Duruyor değil mi anahtarımız? Anahtarımız duruyor. Bura mıydı ora? Yok, bura değil. Şura mıydı?
Yo, açmıyor burayı. Demek ki başka yerin anahtarı o. Şu karşıya bakalım. Şurada acil çıkış kapısı herhalde orası. Öyle bir işaret koymuşlar. Buraya bakmışız zaten. Aynı odaya açılıyormuş lan ora. Şurayla şura. Hayda. Ben buraya inmem aga. Bodrumları hiç sevmiyorum. Önce buraya bakacağım. Mecbur ineceğiz gibime geliyor ama. Işık açalım, görelim. Burası boş mu? Sadece bir tane numara bulduk. Başka hiçbir şey çıkmadı. Buralar da boş. İyi, aşağı iniyorum o zaman ben. Hadi bismillah. Şöyle biraz geride duralım. Karşımıza çıkarsa. Bizim anahtarı kullandı herhalde. Öyle bir ses geldi aynen. Şu ışığı da kapatalım. Boştan yere harcıyoruz. Bura ne? Beşiğin içinde lastik mi var lan? Aç kardeşim şurayı. He. Burası da boş. Terden bayılacağım şimdi. Of, ne alaka diye sormayın bak. Şuna bak. Video çekilmiyor ya, konuşasım gelmiyor. Daraldım burada. Allah geliyor. Kaç kaç kaç. Tamam, geçtim mi şeyin arkasına? Burayı da kapat. Bekliyoruz. Ayak sesi geldi. Beni görmez herhalde ya. Yana doğru gitti. Sağ tarafta şu an. Geri geliyor. Tam arkamızda. Ne yapacağım ben? Bütün gün bekleyeceğim mi böyle? Uzaklaştı galiba şu an. Ekranım karardı oğlum. Işığı açalım bir. Lan kapı açılmış. Aa bak. Normale döndü. Galiba böyle yapmamız gerekiyor. Sadece karanlıkta geliyor bu canavar. İyi, kolay o zaman oyun. Buralara gelmiş miydik? Burayı hatırlamıyorum girdiğimiz.
Aa bak burada şifre bulacakmışız. O bulduğumuz sayı da şifreymiş. Bir tane de burada bulduk. Tamam az çok anladım oyunu. Zaten başka bir şey de yok. Sadece şifre var. Anlamayıp da ne yapacaksın? Burası boş. Bence bu çekmecelerden çıkar bir şey. Çıkmayacak mı? Hayda. En kenar oda. Buradan çıkar o zaman. Buradan boş oğlum. E takılı kaldık böyle o zaman. Hiçbir şey bulamıyoruz. Bak ter akıyor. Vallahi piştim. Şimdi yarım bırakacağım videoyu. Buraya bakmıştık. Buraya da bakmıştık. Buradan geldik. O zaman bu tarafa gidiyorum. Hatta önce bu tarafa bakalım. Burada bir şey yok. Buraya da anahtar lazım. Aa bak burası çıkışmış. Bataryamız bitiyor lan. Kapatmayı unuttuk bak. Sonra naneyi yiyeceğiz. Bura ne? Tuvaletler. Aç. Erkekler tuvaleti mi acaba? Girdim direkt ama. Şarjımız bitecek, o yüzden buraya bakmayacağım. Benim batarya varsa batarya bulmam lazım bu oyunda. Ha? Oha. Dediğim gibi çıktı ya. Saklan. Saklan. Tamam kapat. Buraya çök bir de. Bekliyoruz. La ben neye öldüm? E az önce ölmemiştik böyle. Oğlum oyundaki amaç ne o zaman? Bekleyince olmuyorsa. İki. O diğeri günmüş. O zaman iki günümüz kaldı. İki günde acilen kaçmamız lazım buradan. Tam buraya bakmayacaktık. Şuraya bakacağız. Buraya bakmış mıydık? Buraya baktık pardon. Buradan geldik zaten. E nere kaldı? Bu taraf kaldı. Yok bu taraf kalmadı. Oğlum nere kaldı? Hiçbir yer kalmadı o zaman. Şu ilerideki kapı var sadece. Tamam bunu geç. Burayı aç. Yeh, burada bir şey yok. Bir dakika.
Oğlum dışarıdan bir ses geldi. Altıma sıçtım ha. Cama biri taş attı gibi oldu. Her neyse. Devam edelim. Buradan da bir şey çıkmadı değil mi? Burada ayrıyetten bu oda varmış. Yerde anahtar bulduk. Bu nerenin anahtarıydı ya? Bir yerde görmüştüm ama hatırlamıyorum şu an. Buranın değildir büyük ihtimalle. Deneyelim ama yine de. Yok. Buraya ayrıyetten anahtar. Bu büyük ihtimalle çıkış anahtarı. O yüzden o şifreyi bulmamız gerekebilir burası için. Yukarıda kilitli yer vardı. O zaman oraya gideyim. Naneyi yedik. Şöyle bekleyeceğim. İnşallah gelmez. Sesi geliyor. Ya yine yakalandık. E ne yapacağım ben böyle? Bu çok saçmaymış bu oyun ya. Canavarı da hiç göremedik bu arada nasıl bir şey olduğunu. Hep ışığı kapatıyorum görmesin diye. Öyle de görüyor. Şuradaydı galiba o şey. Şu koşmayı da bir kullanayım bakayım. Koşma varsa demek ki benim bundan kaçmam gerekiyor. E burayı açmıyormuş. Nereye açacağız o zaman? Aşağıda mıydı kilitli yer? Oğlum nereydi ya? Acaba buraları mı açıyor? Yok. Burası da açık. Buraya bakmış mıydık? Bakmıştık. Nereye açıyor oğlum bu anahtar? Bir ses geldi yan taraftan. Bu taraf değil. Bu tarafta başka kapı var mı? Yok. Bu altlarda bir şey var mı? Aa, pil bulduk. Çok iyi. Nerede vardı kilitli yer ya? Harbiden unuttum. Burada yok. Burada da yok. Tur yani. Evet yok. E nerede o zaman? Şuraya tam bakmadık herhalde. Buradan bir şey çıkabilir. Buralar boş. Burada da yok. Ne oldu la öyle? Tuvaletlerin içi dolu mu? Aa! Onun sikiyim. Altıma sıçtım ha. Of. Game over yedik ya. yüzde yirmi beş tamamlayabilmişiz sadece. Tekrardan deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. I'm confused. Bilmem ne bilmem. Bir şeyler dedi. Oğlum ben okuyamıyorum lan. İngilizcem geliş, gelişmedi o kadar benim. Buralar açılmıyor. Evet.
Burası da boş olması lazım. Yani en azından gördüğümüz kadarıyla. Göremiyoruz ama yani. Buraya bence flash'ı bulayım, öyle geleyim. Belki burada bir şey vardır, biz bunu kaçırıyor olabiliriz. Bize flashlight verir misin? Bir tane şey bulduk. Şifre bulduk. yedi. Flashlight burada olması lazım. Yeri değişmiyorsa evet. Tekrardan o geldiğimiz yere bakacağım. Orayı karanlıktan göremiyorduk. Bence orada da bir şey vardır. Flash'ımızı açalım ve bakalım. Aynen öyle bak. İyi tahmin etmişiz. Çünkü az önce sıkıştık kaldık. Bir yere bakmamışız demek ki burasıymış. Eyvah kaç. There was something wrong today. Bir şey dedi ama. Yine anlayamadım. Benim İngilizce çalışmam lazım. Burası ne? Abi bak bir tane de buradan çıktı. Üç tanesini bulduk. Batarya bulduk. Başka bir şey de yoktur bu odada büyük ihtimalle. Aynen. Devam edelim. Buradan geçiyor mu? Kapıları niye tam açmıyor onu da anlamış değilim ya. Bak burası kilitliymiş. Az önce biz buraya bakamadık büyük ihtimalle. Çöpte bir şey yok. Bu sefer saklanmayacağım. Kaçmaya çalışacağım bu peşimizdekinden. Ben kaçacağız diye düşünüyordum. Kaçamıyoruz ki. Pardon, saklanamıyoruz ki. Aa! Oğlum çok hızlı lan. Buradan kaçamazsın ki. Oğlum tipe bak la. İlk defa görüyoruz yaratığı. Saklanamıyoruz. Kaçamıyoruz. Aslında benim koşmam vardı, ben onu unuttum ya. Onu basmamız gerekebilirdi. Buradan da bir şeyler var ya. Hiçbir şey yok. Kapının arkasında biz olunca nasıl açamazsın? O zaman ben kapının arkasında bekleyeyim. Canavar da açamasın. Mantıklı lan. Bak bunu deneyebiliriz. Anahtar bulduk bu arada az önce. Buradan çıkıyor mu? Buradan çıkıyor. Yerleri değişmiyor demek ki bu şeylerin. Şifreleri. Buraya da bakalım. Buradan almış mıydık geçenkinde? Hatırlamıyorum ama. Almış olabiliriz buradan. Ya aç şunu. Boş muydu? Allah Allah. Buralarda bir şey var mı bu arada? Şöyle bakayım, yok. O zaman aşağı iniyoruz. Aşağının anahtarını bulduk.
Bir dahakinde ama o kapının arkasına geçmeyi deneyeceğim. Çünkü kapının arkasındayken açılmıyor, canavar da açamıyordur mantıken. Levye bulduk. Bir tane de batarya bulduk. Tamam, böyle bekleyeceğim. Işığı da kapatayım. Bu şekilde bekliyoruz. Su içe... La bir su içeceydim, ne oldu oğlum? Bu oyunu anlamış değilim ben ya. Ne yapsak yanlış çıkıyor. O zaman kaçacağız yani. Tek çare o. Az önce kaçamamıştık. Hiçbir şekilde saklanamıyoruz. Burayı da aç. Bir tane daha anahtar. Tam bunu yukarıya kullanacağız. Şuraları tamamen bir kontrol edeyim. Yukarı çıkacağım hemen. Bura açılıyor mu? Buralar açılmıyor mu? Yandan mı açılıyor? Pardon, yanlış yerden zorluyormuşuz. Baktık mı la buraya? Ama bende çok büyük B on iki eksikliği var. Tamam, bura kasanın olduğu oda. Şu anlık açamıyoruz. Bak bir tane de burada varmış. Çakallara baksan. Şimdi kaçacağız. Canavar gelecek. Şöyle ortalı bir yerde bekleyeyim. Nereden gelirse diğer taraftan kaçarız. Kaç. Kaç abi kaç. Da biz bundan nasıl kurt kurtulamayacağız? Lan! Bu yavşak bizi öldürüyormuş. Canavar değil o oğlum, o nereden çıkıyor öyle? Vay orospu çocuğu. Bir günümüz kaldı. Demek ki tek yaratık değil. O da öldürüyor bizi. Da neye göre çıktığını hiç bilmiyorum. Yukarı kata çıkmamız lazım. O odaya gidelim bakalım ne olacak. Şu koşmayı da bas ya. Zaten canavardan kaçmaya kullanamıyorsun onu. Bari hızlı git. Ne taraftaydı o kapı? Bu taraf mıydı? Ne tarafta la o? Bu taraf herhalde. Şurası olması lazım. Doğru mu hatırlıyorum? Aynen. Buradan da aşağı gidiyor. Oğlum niye hep aşağı gidiyoruz? Bak bodrum katlarını hiç sevmem he. Bu ne la? Ana. Buralar boş zaten. İçine baktığın zaman görünüyor da şurada bir şey var. Tamam. Bir tane daha bulduk. Kaç tane kaldı? İki tane lan. İki tane sonra büyük ihtimalle oyun bitecek. Bu taraflarda yoktur herhalde.
Şuraya da bakacağız. Ya gelmeyin ama ya. Ya abi ne demek oğlum? Ha, crowbar, crowbar bura içinmiş. Kır buraları. Kapat. Bunu al oğlum ya abi. Odanın içinde bekleyemiyoruz demek ki, bu yaratık öldürüyor. Dışında da diğeri geliyor. Bitecekti ya. Yine game over. Yapacak bir şey yok abi. yüzde seksen yedisini tamamlamışız oyunu. Bayağı da gelmişiz ya. Püh. Evet arkadaşlar, maalesef bitiremedik. Yapacak bir şey yok. Belki tekrar denerim. Sizin isteğinize bağlı tabii ki. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.